Paragraf komutlarından bir başkası ise paragraf başı yapmak. Yani istediğim paragrafın ilk satırını içeriden başlatmak. Bir de tam tersi asılı seçeneği var. İkisini bir arada anlatmak istiyorum. Paragraf başı ve asılı paragraf ilgili dosyayı açtım bakın. Paragraf başı demek biliyorsunuz bu paragrafın ilk satırının içeriden başlamasını sağlamak demek. Tabii ki seçim yaparak tüm dokümanı bunu aynı anda uygulayabilirim. Örneğin başlıktan itibaren böyle seçerek aşağı doğru inebilirim. Eğer doküman daha uzunsa Ctrl A ile seçebilirim. İleride öğreneceğimiz stil komutlarıyla da bunları daha hızlı ve daha doğru yerlere, yani başlığı seçmeden sadece ilgili paragraflara da uygulayabileceğiz. Ben şimdi tek bir paragraf üzerinde göstermek istiyorum. Paragrafı seçmemize gerek yoktu eğer tek bir paragrafsa. Paragrafın içine tıklıyorum. Ondan sonra paragraf giriş sekmesindeki paragraf bölümünden sağ alt köşedeki yardımcı ekrana geçiş yapan düğmeye basıyorum. Özel kısmı ile ilgileniyoruz şu anda. İlk komutumuz paragraf başı yapmak. Özeldeki yok seçeneği yerine ilk satır özelliğini aktif hale getirip tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi içinde bulunduğumuz paragrafın ilk satırı içeriden başladı. Bunu bir başka paragrafta tekrar göstermek istiyorum. Hemen ilgili paragrafa tıklıyorum. Giriş sekmesinde bulunan paragrafların, paragraf komutlarının bulunduğu bölümünün sağ alt köşesindeki yardımcı ekrandan özele gidip ilk satırı seçiyorum. Yanındaki değer kadar standart bir değerdir. İstersek arttırabiliriz. Tamam diyerek paragraf başını yapıyorum. Bu yöntemle tabii ki tüm dokümana da müdahale edebileceğiz. Bu konunun stillerde işleneceğini unutmayın. Bu yöntemle paragraf başı özelliğini öğrenmiş olduk. Şimdi bir başka paragraf özelliği olan, yine paragrafların olduğu sağ alt köşeden gidebileceğimiz asılı seçeneğiyle tanışmak istiyoruz. İlk satır seçeneğini öğrendik. Asılı kısmına tıklıyorum. Tamam diyorum. Bakın bu durumda ilk satır yerinde kaldı. Diğer taşan tüm satırlar içeriden başladı. Özellikle maddeli yazılarda, sözleşmelerde bunu kullanmanız mümkün olacaktır. Burada madde 1 yazacak ve altındaki paragraf satırları daha içeriden başlayacaktır. Doküman içinde okumak ve dokümandaki maddeleri görmek daha kolay olacaktır. Şimdi diğer paragraf komutlarına tanıştığımızda, bir önceki paragraf komutuyla tanıştığımızda cetvel üzerinden işlemler yaptık. Burada da aynısını uygulayalım. İlgili paragrafa tıklıyorum. Özellikle iki yana yassı yaparak şuradaki görüntüyü de oluşturayım. Dolu gözüksün ilgili paragrafım. Cetvel üzerindeki sağ girintiyle tanışmıştık. Sonra sol girintiyle de tanıştık. Şimdi ilk satırı içeri alabilmemiz için bakın sol girintinin üstünde üçgen var burada. İlk satır girintisi diye yazıyor. Sadece bu üçgeni tutup taşıyarak ilk satırımı içeriden başlatabilirim.
İlgili paragrafın içinde olduğum için sadece ona uyguladım. Tekrar geri alıyorum. 3 tane paragrafı aynı anda seçiyorum. İlk girinti için yukarı gidiyorum. Bakın üstteki üçgenin üstündeyim. Şimdi basılı tutarak bunu hatta üstteki paragraftan da hiza alarak içeriye taşıdım bakın. İstediğim konuma tabii götürebilirim veya geri çekebilirim. Gördüğünüz gibi cetvel üzerindeki bu işaretin üst taraftaki ilk satırı ilgilendiriyor. Hangi paragrafa tıklar veya seçerseniz sadece onu ilgilendiriyor. Bakın ilk paragrafı istediğim yere götürebiliyorum. İlgili bölümdeki ilk paragrafı rahatlıkla oynatabiliyorum. Bu yöntemle siz de paragraflarınız için önceden belirlediğiniz talepler varsa bunları bu şekilde komutlarla rahatlıkla uygulayabilirsiniz.
Paragraf komutlarından bir başkası ise paragraf başı yapmak. Yani istediğim paragrafın ilk satırını içeriden başlatmak. Bir de tam tersi asılı seçeneği var. İkisini bir arada anlatmak istiyorum. Paragraf başı ve asılı paragraf ilgili dosyayı açtım bakın. Paragraf başı demek biliyorsunuz bu paragrafın ilk satırının içeriden başlamasını sağlamak demek. Tabii ki seçim yaparak tüm dokümanı bunu aynı anda uygulayabilirim. Örneğin başlıktan itibaren böyle seçerek aşağı doğru inebilirim. Eğer doküman daha uzunsa Ctrl A ile seçebilirim. İleride öğreneceğimiz stil komutlarıyla da bunları daha hızlı ve daha doğru yerlere, yani başlığı seçmeden sadece ilgili paragraflara da uygulayabileceğiz. Ben şimdi Tek bir paragraf üzerinde göstermek istiyorum. Paragrafı seçmemize gerek yoktu eğer tek bir paragrafsa. Paragrafın içine tıklıyorum. Ondan sonra paragraf giriş sekmesindeki paragraf bölümünden sağ alt köşedeki yardımcı ekrana geçiş yapan düğmeye basıyorum. Özel kısmı ile ilgileniyoruz şu anda. İlk komutumuz paragraf başı yapmak. Özeldeki yok seçeneği yerine ilk satır özelliğini aktif hale getirip tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi içinde bulunduğumuz paragrafın ilk satırı içeriden başladı. Bunu bir başka paragrafta tekrar göstermek istiyorum. Hemen ilgili paragrafa tıklıyorum. Giriş sekmesinde bulunan paragrafların, paragraf komutlarının bulunduğu bölümünün sağ alt köşesindeki yardımcı ekrandan özele gidip ilk satırı seçiyorum. Yanındaki değer kadar standart bir değerdir. İstersek arttırabiliriz. Tamam diyerek paragraf başını yapıyorum. Bu yöntemle tabii ki tüm dokümana da müdahale edebileceğiz. Bu konunun stillerde işleneceğini unutmayın. Bu yöntemle paragraf başı özelliğini öğrenmiş olduk. Şimdi bir başka paragraf özelliği olan yine paragrafların olduğu sağ alt köşeden gidebileceğimiz asılı seçeneğiyle tanışmak istiyoruz. İlk satır seçeneğini öğrendik. Asılı kısmına tıklıyorum. Tamam diyorum. Bakın bu durumda ilk satır yerinde kaldı. Diğer taşan tüm satırlar içeriden başladı. Özellikle maddeli yazılarda, sözleşmelerde bunu kullanmanız mümkün olacaktır. Burada madde 1 yazacak ve altındaki paragraf satırları daha içeriden başlayacaktır. Doküman içinde okumak ve dokümandaki maddeleri görmek daha kolay olacaktır. Şimdi diğer paragraf komutlarına tanıştığımızda, bir önceki paragraf komutuyla tanıştığımızda cetvel üzerinden işlemler yaptık. Burada da aynısını uygulayalım. İlgili paragrafa tıklıyorum. Özellikle iki yana yassı yaparak şuradaki görüntüyü de oluşturayım. Dolu gözüksün ilgili paragrafım. Cetvel üzerindeki sağ girintiyle tanışmıştık. Sonra sol girintiyle de tanıştık. Şimdi ilk satırı içeri alabilmemiz için bakın sol girintinin üstünde üçgen var burada. İlk satır girintisi diye yazıyor. Sadece bu üçgeni tutup taşıyarak ilk satırımı içeriden başlatabilirim. İlgili paragrafın içinde olduğum için sadece ona uyguladım. Tekrar geri alıyorum. 3 tane paragrafı aynı anda seçiyorum. İlk girinti için yukarı gidiyorum bakın. Üstteki üçgenin üstündeyim. Şimdi basılı tutarak bunu hatta üstteki paragraftan da hiza alarak içeriye taşıdım bakın. İstediğim konuma tabii götürebilirim veya geri çekebilirim. Gördüğünüz gibi cetvel üzerindeki bu işaretin üst taraftaki ilk satırı ilgilendiriyor. Hangi paragrafa tıklar veya seçerseniz sadece onu ilgilendiriyor. Bakın ilk paragrafı istediğim yere götürebiliyorum. İlgili bölümdeki ilk paragrafı rahatlıkla oynatabiliyorum.
Bu yöntemle siz de paragraflarınız için önceden belirlediğiniz talepler varsa bunları bu şekilde komutlarla rahatlıkla uygulayabilirsiniz.